Bugün sizi Cuma'ya götüreceğim. Evet dostlar, bugün burada Cuma. Şimdi Cuma'ya gideceğim. Eğer izin verirlerse orada birkaç çekim yapacağım. Bunu da sizle paylaşacağım. Bir izin isteyeceğim bakalım dilimiz dönerse. Ondan sonra bakalım bu deneyim nasıl olacak. Bu benim ikinci haftam. Geçen hafta gittim, bana çok değişik geldi. Bizim oradaki gibi değil. Biraz farklı. Yolda da anlatırım. Şimdi o zaman ufaktan yola koyulalım. Google'a mosque yazacağım. Bakalım çıkan yere gideceğim. İki tane cami çıkıyor zaten. Birisi hiç açık değilmiş. Buradan hemen yazalım. Mosque. Mosque. Biz hangisine gideceğiz? Biz geçen hafta gittiğimiz bu İslamik camiine gideceğiz. Önce güvenlik. Motosiklette de arabada da önce güvenlik. O zaman yolumuza çıkalım. Yolumuza koyulalım. Bu sefer Sony Action Cam'i şu tarafa koydum. Geçen hafta saat 12.40 öğlen ezanı vakti diye geldim. Ama burada 1.30'da mı ne kılınıyormuş. O yüzden orada bir bayağı bekledim. Şimdi biraz daha yine erken geldim de hani video falan çekerim diye, orada biraz muhabbet ederiz falan diye. Siz de görün istedim yani. Birazdan kaç dakika kaldı? 2 dakika sonra camideyiz. Orada da görüntü alırız. Şimdi size caminin girişini göstereceğim. Mescid El Kahr. Şimdi arabayı şuraya bir yere çekeceğim. Cami burası. Siz de şöyle görün. Böyle güzel bir cami. Minaresi yok tabi. Buradaki camilerin minaresi haliyle yok. Ama güzel bir cami. Hoşuma gitti yani. Mescit. Cuma 1.30'da oluyormuş. Yani öğlen namazı vaktinde değil. Birazdan içeri gireceğim. Eğer içeride bakalım video çekebilirsem içeride de video çekeceğim. Ama çekemezsem artık içeriği unut. Caminin girişini falan göstereceğim ama size. O zaman içeride görüşürüz. Çıkışta da yine muhabbet ederiz. Nasıl oluyor burada cuma? Ben size onları hep anlatacağım. <laughs> Vakit iyice yaklaştı. Ben de caminin içine gireceğim. Burada aynı yine Türkiye'deki olduğu gibi kadınlar da cuma namazına geliyor. Üst katta kadınlar oluyor, alt katta da erkekler oluyor. Caminin girişini falan göstereyim. Caminin ana girişi burası ama buradan girilmiyor. Buradan girilmiyor. Yan taraftan bir girişi var. Buradan. Thank you. Burada ayakkabılar çıkarılıyor. Şöyle koyuyorsunuz. Selamünaleyküm.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, who are your neighbors? Who achieved this high level to be your neighbor?
Cuma'dan çıktık. Cuma bitti. Falafel diye bir şey aldım. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Ona da bakacağız artık. Şimdi birkaç bir şey anlatacağım. Biraz arabaya bineyim de ya da şunları elimi falan bırakayım. Ondan sonra bir şeyler anlatacağım. Bizim oradaki cumalara göre biraz değişik. Ama biraz öyle çok aşırı farklı değil. Herhalde burada bir Arap camisi. Hutbe ilk başta Arapça oluyor ve bu hutbe yarım saat falan sürüyor. Daha sonra o aynı hutbenin 15 dakikalık bir kısmını da İngilizce yapıyorlar. Onu da videonun içinde size göstereceğim. Başka ne farklı? Başka da çok bir şey farklı değil. Hutbe işte dediğim gibi önce Arapça sonra İngilizce. Bir de cuma namazı sırasında iki rekatlık farzı kılarken Fatiha'dan sonra amin diye böyle yüksek sesle bağırıyorlar. Bu bizim orada alışık olmadığımız bir şey. Bizim orada öyle amin sen içinden dersin. Öyle yani. Başka ekstra bir durum yok. Camiyi şöyle size dıştan tekrar bir göstereceğim. Biraz buraların kalabalığı gitsin.
Böyle bir mescit, cami. Evet arkadaşlar, dışarısı bayağı soğuk olduğu için hemen arabanın içine kaçtım geri. Şimdi falafil midir nedir? Adını da tam anlayamadım. Falafil diye bir şey aldım. Bu. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. İki tane var bundan şu an. İçeceksiz yemeyeyim dedim ama aslında evde mi yesem ya? Bir tanesinin tadına birazdan bakacağım burada. Beğenirsem diğerini de yiyeceğim. Hadi bakalım açalım neymiş falafil. Falafil, falafil. Et gibi bir şey diye tahmin ediyorum ama emin de olamadım yani. Aha, dürüm çıktı. <laughs> Bak buna sevindim şu an. Ya Allah ya Bismillah. Tadını bir şeye benzetemedim ama tadı çok güzel. Yemeğe devam edeceğim. Sinemacılar geldi. Falafel neyse güzelmiş. İçinde ne var? Gerçekten hiçbir fikrim yok ya. Çözemedim. Neyse ben bunu yiyeyim. Birazdan yolda yine kamerayı açarım. Orada görüşürüz. Bay bay. Dostlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Ha, bunların camilerinde bir de ne yok biliyorsunuz mu? Bizim her camide en az 10 tane dilenci olur. Bunların camisinde dilenci yok. Enteresan bak, garip. Kar yağmaya da başladı bu arada. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.